Merhaba. The Code Father ile Tarladan Sofranıza Web Tasarım'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride tamamen sıfırdan başlayarak bir web sitesini önce tasarlayacak, sonra HTML, CSS, JavaScript ile frontend kısmını yazacak. Daha sonra MySQL database ve PHP kullanarak backend kısmını yazacağız. Seriye başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Facebook, Instagram, Discord linkleri açıklamada. Hazır mıyız? E hadi o zaman. Geçen bölümde Hayali Kayak Merkezi sitemizin header veya top barda denilen üst menü kısmını yapmıştık. Sağ üstteki karttan o videoya erişebilirsiniz. Şimdi bu bölümde Hero ya da Slider diye bahsedilen ana bölümü yapmaya başlayacağız. Şimdi buraya bir hero yapmamız lazım. Hero. Bu arada üst barı bitirdik. O zaman şöyle yapabiliriz. Resmi kilitleyelim. Şu bölümü seçeyim komple. Sağ tık Group Selection dediğimiz zaman şöyle grup yapıyor onu. Buna top bar diyelim. Artık onu da kilitleyelim. Tamam. Burayı belki slider yaparız. Slider yaparsak böyle bir hero mesajı, bir karşılama mesajı gibi bir şey olur. Burada belki alternatif bir resim daha seçebiliriz. Bu olabilir. Ama bu güzel olur. Şunu seçelim. Aynı alana şimdi resmi yerleştirdim. Gördüğün gibi ne oldu? Resim ortalı geldi buraya bak. Fark ediyor musun? Figma'nın şöyle bir özelliği var. Bu nesneye, buradaki resim nesnesine çift tık yaptık. Bunun içine girdik şimdi. Şimdi bunun içine girdikten sonra mesela bunu enine doğru şöyle uzatırsak bak. Böylece biz bu karakterimizi ne yapabiliriz? Sağ tarafa alabiliriz. Şöyle. Sonra da crop tuşuna basarsak, şuradaki crop tuşuna, resmin gerçek alanı bu. Ama ben gerçek alanını kullanmak istemiyorum. Ben resmi şuradan kesmek istiyorum diyoruz Figma'ya. Böylece karakterimizi sağ tarafa aldı. Böylece sol tarafta bize yazı yazacak kadar alan açıldı. Güzelce. Şimdi oraya da bir karşılama mesajı, hoş geldiniz gibi bir şey diyelim. Mesela kayak sezonu diyelim. Şöyle. Bu kayak sezonu yazısının rengi şuradaki turuncuyla aynı olsun.
Tabii önce seçseydim daha iyi olurdu, değil mi? Şu turuncuyla aynı olsun. Bunun fontunu büyütelim. 36 yapalım. Semi bold italik yapalım şöyle. 36 bile az ya. Daha da büyütelim. 48. Tamam. Bak bu olur. Şöyle kayak sezonu diyelim şuraya. Kayak sezonu ne oldu? Başladı. Hayır, başlamadı. Açıldı. Sezon açılır çünkü. Evet, kayak sezonu açıldı diyelim. Bu açıldığı da şuradan 1D, 1E, 1F, 2 0, 2 0 güzel bir siyah. Bak şurada hex kodlarını görüyorum renklerin. Gördün mü? 2 0 yapalım. Boyunu da 144 yapalım mesela. Semi bold değil, extra bold yapalım. İtalik bold yapalım. Oh, dibine kadar. Şöyle simsiyah olsun. Mesela hop şöyle az da yaklaştıralım bunu buna. İşte bu. Kayak sezonu açıldı. Hadi çabuk geldiniz mi? Azıcık yukarı alabilir miyiz? Shift'le beraber ikisini birden seçebiliyoruz. Şöyle taşıyabiliyoruz. Bence şurası daha güzel bak. Şurayı alalım. Tamam. Bu arkadaki dağ resmi yüzünden bunun biraz okunması sorunlu olabilir. Ona da Effect Drop Shadow ekleyelim bir tane. X istikametinde 4 piksel, Y istikametinde 4 piksel. Blur'u 0 olsun. Rengi beyaz olsun diyelim. Tabi rengi beyaz olsun da görünürlüğü de tamamen görünür olsun diyelim şöyle. Bak altına şöyle beyaz bir gölge ekledim. Şöyle. Bunu text shadow'la yaparız şeyde. CSS'de. Gayet de güzel olur. Evet, Hero'yu da hallettik. Bence çok da hoş oldu. Şimdi bu alanı büyütebiliyoruz demiştim. Şu desktop yazan ızgarayı seçiyoruz. Bunu bu alt kenarından tutup çektiğimiz zaman bak aşağıya doğru uzuyor, gördün mü? Çünkü sayfamızı tasarladıkça aşağıda bize yer gerekecek. Şu resmin içinde bunu cropladık değil mi? Ama bunu croplamadan önce bunu yapmamız gerekiyordu bence. Ha yo, oluyormuş. Bak crop alanını değiştirebiliyoruz. Şunu 100 piksel daha uzatırsak şöyle aşağıya doğru. Dikkat ediyor musun şimdi?
Taşı diyelim. Azıcık yukarı taşıyalım. Şu altı beyaza geçsin. Bak sayfayla tümleşsin istedim. Resmi birazcık basmış olabilirim o arada ama. Tamam, böyle iyi. Aynen böyle iyi. Hop dönelim şuraya. Şu dağı kaldıralım artık. Şunu da sabitleyelim. Şu altı tamamen kendi kendine beyaza geçmiş gibi oldu. Resmin alt tarafı beyazdı çünkü karlar yüzünden. Bizim de sayfanın zemini beyazdı. Gayet güzel oldu burası. Evet, böylece sitemizin slider ya da hero kısmını da tamamlamış olduk. Eğer videoları beğenerek izliyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğeneceğini ya da ilgileneceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşırsanız çok memnun olurum. Videonun açıklamasında sosyal medya linkleri var. Discord sunucusunun linki var. Discord sunucumuza mutlaka bekleriz. Çok güzel sohbetler yapıyoruz. Bilişim konuşuyoruz, bilgi paylaşıyoruz, soruları cevaplıyoruz. Buraya kadar sabredip izlediğiniz için hepinize ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
I'm having a lot of fun.